Değerli arkadaşlar merhaba, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Çevre eğitimi ve iklim değişikliği ile ilgili Modül altı Çevre eğitimi ve iklim değişikliği ile ilgili çıkması muhtemel soru çözümüne devam ediyoruz. Üçüncü video ile karşınızdayım. Yaptığım çalışmaların sizlere katkı sunmasını diliyorum. İnşallah e, sınavda bu sorular çıkar ve e, kolaylıkla yaparsınız ve e, netlerinizin artmasına da vesile oluruz. Değerli arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Yorumlar yazmanızı rica ediyorum. Hatalarımız, kusurlarımız varsa düzeltmemiz için yorumlarınız çok değerli. Çok fazla vaktinizi almadan hemen soru çözümüne geçiyorum değerli arkadaşlar. Soru bir. Günümüzde gelişen e, teknolojiyle birlikte ihtiyaç duyulan enerji de artmıştır. Bu enerji ihtiyacını karşılamak için çeşitli enerji kaynakları kullanılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tükenmeyen doğal enerji kaynaklarından değildir? A. Güneş, B. Rüzgar, C. Dalga, D. Su, E. Petrol. Değerli arkadaşlar, ilk sorularda genelde hep hatırlatıyorum. Soruyu okuduktan sonra beş saniye bekliyorum. Daha sonra detaylı soru çözümüne geçiyorum. Birinci sorunun cevabı E seçeneğidir değerli arkadaşlar. Petrol tükenmeyen doğal enerji kaynaklarından biri değildir değerli arkadaşlar. Güneş, rüzgar, dalga ve sudan elde edilen enerji tükenmeyen doğal enerji kaynakları sınıfına girer değerli arkadaşlar. Ancak petrol doğada sınırlıdır. Yani e, gün gelecek petrol tükenecek değerli arkadaşlar. Dolayısıyla fosil kaynaklı olduğundan petrol yeniden oluşması için çok uzun bir sürenin geçmesi gerekecek. Tekrar ediyorum. Güneş, rüzgar, dalga, su gibi e, tükenmeyen doğal enerji kaynakları sınıfına giriyor değerli arkadaşlar. Yani güneşten elde edilen, rüzgardan elde edilen, dalgadan elde edilen, sudan elde edilen enerji tükenmeyen doğal enerji kaynakları sınıfına giriyor. Petrol e, doğada sınırlı olduğu için, yani gün gelecek tükeneceği için e, değerli arkadaşlar e, tükenmeyen doğal enerji kaynaklarından biri değildir. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi hava kirliliğini önlemeye yönelik alınan biyolojik önlemlerden biridir? A. Bölgeyi ağaçlandırmak. B. Kömür kullanımını azaltmak. C. Fabrika bacalarına filtre takmak. D. Fabrikaların atıklarını arıtmak. E. Toplu taşımaya ağırlık vermek. İkinci soruda cevabımız değerli arkadaşlar A seçeneğidir. Bölgeyi ağaçlandırmaktır. Hava kirliliğini önlemeye yönelik alınan biyolojik önlemlerden biridir dediği için cevabımız bölgeyi ağaçlandırmak olacaktı değerli arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda kömür kullanımını azaltmak, fabrika bacalarına filtre takmak, fabrikaların atıklarını arıtmak ya da toplu taşımaya ağırlık vermek e, Biyolojik önlemler değildir değerli arkadaşlar. Fakat bölgeyi ağaçlandırmak hava kirliliğini önlemeye yönelik biyolojik önlemler arasındadır. Cevabımız A seçeneğidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Atmosfere salınan bazı gazlar hava kirliliğine yol açar, asit yağmurları oluşur. Asit yağmurları da toprağa ve suya karışarak canlıların sağlığını tehdit eder. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Kirliliği toprak kirliliğinden bağımsızdır. Düzeltiyorum. A. Su kirliliği toprak kirliliğinden bağımsızdır. B. Hava kirliliği su kirliliğinden bağımsızdır. C. Su kirliliği hava kirliliğinden bağımsızdır. D. Hava kirliliği su ve toprak kirliliğini etkiler. E. Toprak kirliliği su kirliliğinden bağımsızdır. Değerli arkadaşlar, doğru cevabımız D seçeneğidir. Hava kirliliği su ve toprak kirliliğini etkiler. Sebebi şudur değerli arkadaşlar. Çevre kirliliği çeşitleri birbirini etkileyen bir döngü içinde bulunmaktadır. Dolayısıyla hava kirliliği su ve toprak kirliliğini etkiler değerli arkadaşlar. Atmosfere salınan bazı gazlar hava kirliliğine yol açar. Asit yağmurları oluşur. Asit yağmurları da toprağa ve suya karışarak canlıların sağlığını tehdit eder. Bu durum değerli arkadaşlar çevre kirliliği e, çevre kirliliğinde bir döngünün olduğunu ifade etmektedir. Dolayısıyla çevre kirliliği e, çeşitleri birbirini etkileyen bir döngü içerisinde bulunur ve bu sebeple cevabımız e, hava kirliliği, su ve toprak kirliliğini etkiler olacaktı. Soru dört. Aşağıdaki gazların hangisinin doğaya zararı söz konusu olamaz? C O iki, C F C, N O iki, S O iki, N H iki O. Kimya öğretmenlerimiz beni affetsin. Ya da fen bilimleri öğretmenlerimiz. Değerli arkadaşlar, dördüncü soruda cevabımız E seçeneğidir. Su buharı doğaya zarar vermez. Ancak karbondioksit asit yağmurlarına ve sera etkisine, azot dioksit ve kükürt dioksit asit yağmurlarına, kloroflorokarbon da ozon tabakasının parçalanmasına neden olur. Dolayısıyla e, sunun e, formülüdür H iki O, yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla doğaya zararı söz konusu olmaz değerli arkadaşlar. Su buharının doğaya zararı olmaz. Ancak karbondioksit asit yağmurlarına neden olur, sera etkisine neden olur. Azot dioksit ve kükürt dioksit asit yağmurlarına neden olur. Kloroflorokarbon da ozon tabakasının parçalanmasına neden olur değerli arkadaşlar. Dolayısıyla doğaya zararı söz konusu olmayan e, gaz e, E seçeneğindeki su buharıdır değerli arkadaşlar.
Soru beş. Bir ortamda bulunan canlı formlarının çeşitliliğine biyoçeşitlilik denir. Bazı durumlar biyoçeşitliliğe zarar verir. Aşağıdakilerden hangisinin biyoçeşitliliğe zarar vermesi beklenemez? A. Biyo kaçakçılık. B. Genetik çeşitlilik. C. Çevre kirliliği. D. Asit yağmurları. E. Sera etkisi. Değerli arkadaşlar, cevabımız B seçeneğidir. Genetik çeşitliliktir. Bir ortamda bulunan canlı formlarının çeşitliliğine biyoçeşitlilik denir. Bazı durumlar biyoçeşitliliğe zarar verir. Hangisi biyoçeşitliliğe zarar vermesi beklenemez diye sorduk. Cevabımız genetik çeşitliliktir değerli arkadaşlar. Biyokaçakçılıktan bahsetmek istiyorum A seçeneğinden. Biyokaçakçılık bir bölgeden yasal olmayan bir şekilde canlı türü temin edilmesidir değerli arkadaşlar. Biyokaçakçılık bir bölgeden yasal olmayan bir şekilde canlı türü temin edilmesidir. Bu durum bölgedeki biyoçeşitliliğe zarar verir değerli arkadaşlar. Çevre kirliliği, asit yağmurları, çevre kirliliği, asit yağmurları, sera etkisi canlı hayatını tehlikeye attığından biyoçeşitliliğe zarar verir değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Çevre kirliliği, asit yağmurları ve sera etkisi canlı hayatını tehlikeye attığından biyoçeşitliliğe zarar verir değerli arkadaşlar. Yine canlı ölümlerine de çevre kirliliği, asit yağmurları ve sera etkisi sebep olabilir değerli arkadaşlar. Yol açabilir. Dolayısıyla biyoçeşitliliğe zarar verir. Genetik çeşitlilik ise değerli arkadaşlar cevabımız ise o bölgedeki canlı formlarının çeşitlenmesine sebep olur. Genetik çeşitlilik bir bölgedeki canlı formlarının çeşitlenmesine sebep olur. Dolayısıyla biyoçeşitliliğe zarar vermesi beklenemez. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisi daimi kaynaklardan değildir? A. Madenler, B. Su, C. Dalga, D. Rüzgar, E. Güneş. Değerli arkadaşlar, altıncı soruda cevabımız A seçeneğidir. Madenlerdir. Madenler daimi kaynaklardan değildir değerli arkadaşlar. Daimi kaynaklardan bahsetmek istiyorum. Daimi kaynaklar doğada kendini yenileyen ve tükenmeyen kaynaklardır değerli arkadaşlar. Daimi kaynaklar doğada kendini yenileyen ve tükenmeyen kaynaklardır. Su, dalga, rüzgar, güneş bu kaynaklara örnektir değerli arkadaşlar. Daimi kaynaklara örnektir. Su, dalga, rüzgar, güneş daimi kaynaklara örnektir. Ancak madenler doğada sınırlı olarak bulunur değerli arkadaşlar.
Madenler doğada sınırlı olarak bulunur. Dolayısıyla da, daimi kaynaklar arasında ya da sınıfında madenler yer almaz değerli arkadaşlar. Soru yedi. Enerji kaynakları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Daimi kaynaklardan olan su insan faaliyetlerinden etkilenmektedir. B. Ekolojik denge bozulmadığı sürece toprak, mera ve ormanlar kendi kendilerini yenileyebilir. C. Orman yenilenebilir kaynaktır. D. Doğalgaz yenilenemez kaynaktır. E. Jeotermal yenilenemez kaynaktır. Değerli arkadaşlar, yedinci soruda cevabımız E seçeneğidir. Enerji kaynakları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruldu. Yanlış olan bilgi E seçeneğinde verilmiştir. Jeotermal yenilenemez kaynaktır ifadesi yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Jeotermal orman yenilenebilir kaynaktır değerli arkadaşlar. E, doğalgaz yenilenemez kaynaktır. E, su insan faaliyetlerinden etkilenir ve daimi bir kaynaktır değerli arkadaşlar. Ekolojik denge bozulmadığı sürece toprak, mera ve ormanlar kendi kendini yenileyebilirler değerli arkadaşlar. Dolayısıyla e, doğru cevabımız E seçeneğidir. Yanlış bilgidir. Jeotermal yenilenemez kaynak değildir. Jeotermal orman yenilenebilir kaynaklardır değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Geçiyorum. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi insanların çevreye olumlu etkilerinden biri değildir? A. Atık suları arıtma tesislerinin kurulması. B. Ağaçlandırma çalışmalarının yapılması. C. Erozyonu önleme çalışmalarının yapılması. D. Fabrika bacalarına filtre takılması. E. Tarım ilacı kullanımının arttırılması. Değerli arkadaşlar, burada insanların çevreye olumlu etkilerinden biri değildir derken insanların çevreye verdiği zararlardan bahsediyor. Zararı arayacağız. Yani insanın olumsuz etkisini arayacağız şıklarda. Aradığımızda, baktığımızda cevabımız E seçeneği değerli arkadaşlar. Tarım ilacı kullanımının arttırılması insanların çevreye olumlu etkilerinden biri değildir değerli arkadaşlar. Atık suları arıtma tesislerinin kurulması çevreye olumlu bir etki sağlar. Ağaçlandırma çalışmalarının yapılması çevreye olumlu etki sağlar. Erozyonu önleme çalışmalarının yapılması çevreye olumlu etki sağlar. Fabrika bacalarına filtre takılması çevreye olumlu etki sağlar değerli arkadaşlar. Tarım ilacı kullanımının arttırılması çevreyi olumsuz yönde etkiler. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir.
Soru dokuz. Çevre kirliliği ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hava kirliliği suyun da kirlenmesine neden olur. B. Kirlenen toprağın eski haline gelmesi çok zordur. C. Plastik poşetler doğada çok kolay çözünür. D. Motorlu taşıtların artışı hava kirliliğine neden olur. E. Toprak kirliliği toprağın yağmurla yıkanması sonucu gölleri ve nehirleri de kirletebilir. Değerli arkadaşlar, dokuzuncu sorunun cevabı C seçeneğidir. Plastik poşetler doğada çok kolay çözünür ifadesi çevre kirliliği ile ilgili verilen yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Plastik poşetler doğada çok kolay çözülmez değerli arkadaşlar. Bu konuyla ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. Hava kirliliği yağışlarla suyun da kirlenmesine yol açar değerli arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. Toprak kirliliği değerli arkadaşlar toprağın yağmurla yıkanması sonucu gölleri ve nehirleri de kirletebilir. Dolayısıyla kirlenen toprağın eski haline gelmesi çok zordur değerli arkadaşlar. Motorlu taşıtlardan salınan gazlar hava kirliliğine yol açar değerli arkadaşlar. Motorlu taşıtların artışı hava kirliliğine neden olur. D doğrudur değerli arkadaşlar. Kirlenen toprağın eski haline gelmesi zordur ve uzun zaman alır. Toprağa bırakılan bir plastik poşetin doğada kaybolması toprakta çözünmesiyle olur ve bu yüzlerce hatta binlerce yıl sürebilir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Plastik poşetler doğada çok kolay çözünür ifadesi yanlıştır. Bir plastik poşet ya da plastik bir madde doğada yüzlerce yıl hatta binlerce yılda ancak çözülebilir değerli arkadaşlar. Çok kolay çözülmez. Soru on. Su döngüsü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Okyanus, deniz, göl ve nehirlerdeki sular buharlaşarak e, yükselir. Bulut oluşumu ve yağışın ardından yeryüzüne tekrar iner. Yeryüzüne indikten sonra yeraltı sularına karışır ve yeraltı suları da tekrar deniz, göl, nehir ve okyanuslara döner. Bu döngüye su döngüsü denir. Su döngüsü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Hava kirliliği yeraltı sularının da kirlenmesine yol açar. B. Asit yağmurları toprak verimini arttırır. C. Su döngüsü yaşam için gerekli değildir. D. Güneş enerjisi su döngüsü için gerekli değildir. E. Suda çözünen maddeler her zaman canlı sağlığına faydalıdır.
Değerli arkadaşlar, onuncu soruda doğru bilgiyi arıyoruz. Su döngüsüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bunlara dikkat edelim. Soru köklerine dikkat edelim lütfen. onuncu soruda cevabımız A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Hava kirliliği yeraltı sularının da kirlenmesine yol açar ifadesi doğrudur değerli arkadaşlar. Asit yağmurlarını düşünelim değerli arkadaşlar. Asit yağmurları toprağın verimini düşürür arkadaşlar. B seçeneğinde asit yağmurları toprağın verimini arttırır diyor. Bu yanlış bir bilgidir. Yine e, su döngüsü yaşam için gereklidir. Yaşam için gerekli değildir diyor C seçeneğinde. Dolayısıyla yanlış bir bilgidir. Suda çözülen maddeler her zaman canlı sağlığına faydalı olmayabilir. Çünkü zararlı maddeler de suda çözünebilir arkadaşlar. Dolayısıyla E seçeneği de yanlış bir bilgidir. Yine değerli arkadaşlar, hava kirliliği yağışlarla yeraltı sularının kirlenmesine yol açar. E, bu doğru bir bilgidir değerli arkadaşlar. Yeraltı sularının kirlenmesine hava kirliliği yol açar. Çünkü havadaki e, kirlilik yağmurla e, yere iner ve yeraltı sularının da kirlenmesine yol açar değerli arkadaşlar. Soru on bir. Doğada kendini yenileyebilen enerji kaynakları çevreye zarar vermeyen kaynaklardır. Aşağıdakilerden hangisi yenilenebilir enerji kaynaklarından biri değildir? A. Toprak, B. Hava, C. Kömür, D. Jeotermal, E. Rüzgar. Değerli arkadaşlar, on birinci soruda cevabımız C seçeneği kömürdür. Doğada kendini yenileyebilen enerji kaynakları çevreye zarar vermeyen kaynaklardır. Yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olmayan seçenek C seçeneği kömürdür arkadaşlar. Toprak, hava, jeotermal yani su buharı e, ya da su, rüzgar yenilenebilir enerji kaynaklarıdır değerli arkadaşlar. Kömür ise yenilenebilmez e, enerji kaynakları arasındadır. Dolayısıyla kömür bir madendir arkadaşlar. Dolayısıyla e, belli bir ömrü vardır her madenin. E, belli bir e, zaman geçtiğinde tükenecektir. Dolayısıyla yenilenemez e, enerji kaynakları arasındadır kömür. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği kömürdür. Soru on iki. Aşağıdaki enerji türlerinden hangisi elde edilirken çevreye zarar verilir? A. Güneş enerjisi, B. Rüzgar enerjisi, C. Kömür enerjisi, D. Hidroelektrik enerji, E. Jeotermal enerji.
Değerli arkadaşlar, enerji türlerinden hangisi elde edilirken çevreye zarar verilir diye sorulmuş. Cevabımız C seçeneği kömür enerjisi olacaktı. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerji ya da jeotermal enerji de değerli arkadaşlar bu enerji türlerinde çevreye zarar verilmez. Verilse bile değerli arkadaşlar değerleri çok düşüktür. Zarar vermeyecek düzeydedir. Çevreye zarar vermeyecek düzeydedir. Bunların verdiği zararlar. Yani değerleri çok düşüktür, azdır. Yok denecek kadar azdır hatta. Ancak kömür enerjisi değerli arkadaşlar elde edilirken doğaya karbondioksit e, salınır. Yani karbondioksit gazı salınır değerli arkadaşlar ve karbondioksit gazı da sera e, etkisine yol açar. Dolayısıyla çevreye zarar verir değerli arkadaşlar kömür enerjisi. Tekrar ediyorum, kömür enerjisi elde edilirken doğaya karbondioksit gazı salınır değerli arkadaşlar. Ve karbondioksit gazı da e, sera etkisine yol açtığı için çevreye zarar verir değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği kömür enerjisi olacaktı. E, enerji türlerinden yani kömür enerjisi türünden e, elde edilirken yani kömürden enerji elde edilirken çevreye zarar verilir değerli arkadaşlar. Soru on üç. Aşağıdakilerden hangisi karbon ayak izinin artmasına yol açar? Karbon ayak izi insan faaliyetleri sonucu doğaya salınan birim karbondioksitin verdiği zararın ölçüsüdür. Aşağıdakilerden hangisi karbon ayak izinin artmasına yol açar? A. Toplu taşıma kullanımının yaygınlaşması. B. Bireysel araçların yaygınlaşması. C. Fabrika bacalarına filtre takılması. D. Araba egzozlarına filtre takılması. E. Isınmada karbondioksit salınımının azaltılması. Değerli arkadaşlar, on üçüncü soruda cevabımız B seçeneğidir. Bireysel araçların yaygınlaşması karbon ayak izinin artmasına yol açar değerli arkadaşlar. Fabrika bacalarına ve araba egzozlarına filtre takılması, ısınmada karbondioksit salınımının azaltılması, bireysel araçların yerine toplu taşıma araçlarının kullanılması ya da e, toplu taşıma araçlarının kullanımının yaygınlaşması karbon ayak izinin azalmasına yol açar değerli arkadaşlar. Ama bireysel araçların yaygınlaşması karbon ayak izinin artmasına yol açar. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir değerli arkadaşlar. Soru on dört. Su ayak izi insanlar tarafından tüketime bağlı olarak su kullanım kapsamını gösterir. Bir bireyin, topluluğun veya işletmenin su ayak izi birey veya topluluk tarafından tüketilen veya işletme tarafından üretilen mal ve hizmetleri üretmek için kullanılan toplam tatlı su hacmi olarak tanımlanabilir. Aşağıdakilerden hangisi su ayak izinin azalma Baştan alıyorum değerli arkadaşlar. So- soru on dört. Su ayak izi insanlar tarafından tüketime bağlı olarak su kullanım kapsamını gösterir. Bir bireyin, topluluğun veya işletmenin su ayak izi birey veya topluluk tarafından tüketilen veya işletme tarafından üretilen mal ve hizmetleri üretmek için kullanılan toplam tatlı su hacmi olarak tanımlanır değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi su ayak izinin azalmasına yol açar? A. Duş süresinin artması. B. Bulaşık makinesi yerine elde yıkamanın tercih edilmesi. C. Kıyafetlerin gerekmediği takdirde de yıkanması. D. Evsel sızıntıların giderilmesi. E. Dış, diş fırçalarken suyun açık bırakılması. Değerli arkadaşlar, on dördüncü soruda cevabımız D seçeneğidir. Su ayak izinin azalmasına yol açar diyor. Dolayısıyla olumlu bir şeyi arayacağız değerli arkadaşlar şıklardan. Olumlu olan evsel sızıntıların giderilmesidir. Diğerleri olumsuzdur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Bulaşık makinesi elde yıkamayla e, kıyasla daha e, çok su, tas su tasarrufu e, sağlar arkadaşlar. Dolayısıyla B, bulaşık makinesi yerine elde yıkamanın tercih edilmesi olumsuz bir durumdur. Yine kıyafetlerin gerektiğinde yıkanması olumlu bir şeydir ama C seçeneğinde kıyafetlerin gerekmediği takdirde de yıkanması dediği için olumsuz bir durumdur. Yine duş süresinin kısaltılması olumlu bir şeydir arkadaşlar. Ama duş süresinin artması suyun daha fazla kullanımı anlamına geleceği için bu da bir olumsuz durum olarak ifade edilmiş. Diş fırçalarken musluğun kapatılması olumlu bir şeydir değerli arkadaşlar. Ama E seçeneğinde diş fırçalarken suyun açık bırakılması diye ifade edilmiş. Dolayısıyla olumsuz bir durumdur diş fırçalarken suyun açık bırakılması. Fakat evsel sızıntıların giderilmesi su tasarrufunun artırılmasına yönelik bir çabadır ya da gayrettir. Dolayısıyla bu çaba sonucunda su tasarrufu sağlanır değerli arkadaşlar. Su tasarrufu ise su ayak izinin azalmasına neden olur değerli arkadaşlar. Su ayak izinin azalmasına neden olduğu için de doğru cevabımız evsel sızıntıların giderilmesi D seçeneği olacaktı değerli arkadaşlar. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi hava kirliliğinin büyük şehirlerde daha büyük bir problem olmasının nedenleri arasında gösterilemez? A. Binaların ısı yalıtımının yapılması. B. Toplu taşıma yerine otomobillerin kullanılması. C. Fosil yakıtların kullanılması. D. Şehirlerin daha kalabalık olması. E. Sanayi tesislerinin şehrin yakınına kurulması.
on beşinci soruda cevabımız A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Binaların ısı yalıtımının yapılması, hava kirliliğinin büyük şehirlerde daha büyük bir problem olmasının nedenleri arasında gösterilmez değerli arkadaşlar. Fakat toplu taşıma yerine otomobillerin kullanılması, fosil yakıtların kullanılması yani kömür gibi yakıtların kullanılması, şehirlerin daha kalabalık olması, sanayi tesislerinin şehrin yakınına kurulması, hava kirliliğinin büyük şehirlerde daha büyük bir problem olmasının nedenleridir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla on beşinci soruda e, binaların ısı yalıtımının yapılması olumlu bir şey olduğu için değerli arkadaşlar, hava kirliliğinin büyük şehirlerde daha büyük bir problem olmasının nedenleri arasında gösterilemez değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Modül altı ile ilgili yani <clears throat> çevre eğitimi ve iklim değişikliği ile ilgili modül altı ile ilgili çıkması muhtemel soru çözümümüz burada sona erdi. Değerli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma aboneyseniz beğenmeyi ve e, yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlarınızla da, e, da bu videoları paylaşabilirsiniz. Ee, değerli arkadaşlar, e, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yine beğen tuşuna basmanızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Yaptığım çalışmaların sizlere katkı sunmasını diliyorum. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.